Ne oldu? Kara haber mi var? Yüzün bir alabora oldu senin.
Yok, e, gebelikle ilgili yeni testler yaptırmıştım ya hala.
He.
Onların sonuçları çıkmış da do- doktor bekliyor beni.
Bana bak. Sonuçlar şer de olsa, hayır da olsa kendine mukayyet olacaksın, sıkı duracaksın, anladın mı?
Tamam.
Hadi.
Hala,
He.
sence bir ihtimal iyi bir haber gelir mi?
Tabii gelir yavrum. Ya sen bakma, Hülya'nın gölgesi deyse doğru yolundan şaşırır. Sen ona bakmayacaksın. Çıkmadık candan ümit kesilmez yavrum. Hadi. Gelen mi seninle, ister misin?
Yok hala, ben kendim halletsem daha iyi olur. Sağ ol hala.
İyi, hadi Allah'a emanet.
Teşekkürler.
Hadi.
Görüşürüz.
Hayırlı.
Devin Hanım, sizi biraz beklettik ama geçirdiğiniz rahim enfeksiyonu sebebiyle biraz detaylı bir tarama yapmak gerekiyordu. Hormon testi sonuçlarınız dahil bütün sonuçlarınız çıktı.
Aha dayıcım yengem geldi.
Devin, iyi misin sen? Bir müsaade edin bize.
Su var mı?
Devin iyi. Bir şey mi oldu sevgilim?
Aslan. Hani bana rüyamı sormuştun ya. Hani başka bir şey var mı demiştin.
Evet. Evet. Evet.
Başka bir şey yoktu ama biri vardı. Oğlumuz.
Öyle güzel gülüyordu ki bir görsen. <laughs> Sanki o gülünce böyle benim de kalbim gülüyordu. Bir de gözleri aynı senin gibiydi biliyor musun? Böyle masmavi. Aslan ben <clears throat> babamın hastanesi dışında başka bir hastaneye daha gittim. Başka bir doktor görüşü daha almak için.
Ee?
Bir ton test yaptırdılar birkaç hafta önce. Bugün de sonuçları geldi.
Ee?
E'si anne baba olmamızın önünde hiçbir engel yokmuş. İstersek bir bebeğimiz olabilirmiş. Bebeğimiz olabilirmiş.
Bak şu anda. Gerçekten mi? Mutlu musun peki?
Ben çok mutluyum.
Hı?
Ben çok mutluyum Aslan. Sen mutlu musun?
Bak bir şey söyleyeceğim ben sana. O kadar mutluyum ki sana. Ben, ben bak. Ben yeniden doğmadım ya. Ben şu anda doğdum. Sana öyle söyleyeyim. Şu an doğdum. Ben de seni çok seviyorum. Peki bir dakika. Ee, aa, dur. Elim ayağım boşaldı. Nasıl peki böyle bir şeye kalkıştın? Nasıl gittin hastaneye? Neden?
Sen vurulmadan önce babamın hastanesine kontrole gitmiştim. O gün hastanede şüphelenmeme sebep olacak birini gördüm.
Annem.